E, reflü ameliyatları çok değişik tekniklerle günümüzde yapılmaktadır. Bunların temelinde nissen dediğimiz üç yüz altmış derece bir kapak yapılması, açılmış olan diyafragmanın kapatılması, gerekirse buraya mesh ya da yama dediğimiz protezlerle iyice sağlamlaştırma şeklindeki temel e, işlemlerdir. Sargı üç yüz altmış derece yemek borusunu saracak şekilde olduğu gibi özellikle dört yıldır rutin olarak yaptığımız, hemen hemen hiç Nissen'e başvurmadığımız e, toupet ameliyatında ise iki yüz yetmiş derece bir sargı vardır. E, benim kullandığım teknikte iki yüz yetmiş derece sargıyla beraber daha uzun bir fundoplikasyon yapıyorum. Bu son yıllarda özellikle e, reflü ameliyatının ameliyat sonrası kusamama, geğirememe ve şişkinliğin sonuç olarak daha fazla olmasına yol açan sorunları ortadan kaldıran bir tekniktir. iki yüz yetmiş derece yapılan sargı sonrasında hastalar daha rahat yemek yiyebilmektedir. Geğirmeleri, gaz çıkarmaları daha kolay olmaktadır. Ayrıca nüks oranlarının da bir miktar tespitlerinin daha farklı olması nedeniyle daha az olduğu görülmekte. Tabii ki e, toupet ameliyatı yaygınlaştıkça ameliyat sonrası değerlendirmede bazı güçlükler maalesef yaşıyoruz. Özellikle bizim yaptığımız ameliyatların e, gastroenterolojik e, uzmanlar tarafından değerlendirilmesinde hastalara işte sargınız tam olmamış, sargınız gevşek olmuş veya sargınızı tam anlayamadım gibi cevaplarla hastaların maalesef kafasının karıştığını da görüyoruz. Bugünkü bilimsel çalışmalar gösteriyor ki sargının yemek borusunun, yani midenin fundus kesiminin yemek borusunun altından geçip açıyı yukarı kaldırması belki de reflüyü önleyen en önemli mekanizmalardan birisidir. Biz burada tamamıyla yemek borusunu üç yüz altmış derece yapıp sıkmamızın, orayı sıkıştırmamızın reflüyü önleme üzerine etkisi hemen hemen hiç yoktur. Bu daha çok yan etkilerini artıran bir işlemdir. Dolayısıyla biz toupet ameliyatını iki yüz yetmiş dereceyi daha uzun olarak yapmaktayız ve bu açı daha çok düzelmekte ve bu şekilde reflü daha iyi önlenmektedir. Buna rağmen maalesef ameliyat sonrası değerlendirmelerde gözü nissen üç yüz altmış dereceye alışık olan gastroenterolog, dahiliyeci meslektaşlarımız tarafından bu ameliyat sanki yarım olmuş ya da eksik olmuş gibi görülmekte. Bu bizimle gastroenterolog ve hasta arasında da ciddi sorunlara yol açabilmektedir. Bunun dışında toupet ameliyatının dünyada yaygınlaşmasının temelinde Amerikan ekolünde üç yüz altmış derece Nissen'in altın standart olduğu gibi bir dogmanın yatmasıdır. Halbuki üç yüz altmış derece nissen fundoplikasyon yemek borusunu çepeçevre saran ve değişik Bir nedenle ortaya çıkmış, yemek borusunun yaralanması sonucu o bölgeyi kapatmak amaçlı ilk defa yapılmıştır. Çıkış gerekçesi de o bölgeyi korumaktadır. Nissen fundoplikasyon üç yüz altmış derecelik sargı günümüzde son derece daha az yapılmaya başlanmıştır. Hangi vakalarda üç yüz altmış derece nissen fundoplikasyonu tercih etmeliyiz? P H metresinde ciddi asit kaçağı olan, bununla birlikte uzun segment barrett'si olan, yani çok ciddi hücresel değişiklikler olan vakalarda üç yüz altmış derece nissen fundoplikasyonun tam koruyuculuk etkisinin bir miktar daha fazla olduğunu iddia eden yayınlar mevcuttur. Ama bunları prospektif randomize, yani kontrollü çalışmalarla teyit etmek mümkün olmamıştır ve ucu açık bir sorudur. Bazı istisnai durumlarda biz de nissen fundoplikasyon üç yüz altmış dereceyi yapabilmekteyiz. Ama genellikle rutin olarak tamamen bütün vakalarda tercihimiz uzun segment, uzun boylu bir iki yüz yetmiş derece fundoplikasyondur. Bunun derecesinin ölçümü yine hemen söyleyeyim, endoskopik yolla mümkün değildir. Herhangi bir şekilde birisinin buna bakıp da işte iki yüz yetmiş değil de yüz seksen yapılmış, yüz, iki yüz on olmuş yapmasının anlaşılması pek mümkün değildir. Dolayısıyla ameliyat sonrası endoskopik olarak iki yüz yetmiş derece fundoplikasyonun değerlendirilmesinde bizim çok az bir endoskopinin değeri vardır. Bunun nüksü ancak P H metrede anlaşılır. Endoskopi reflü ameliyatı sonrası nüksün olduğunun herhangi bir göstergesi veya ifadesi değildir. Sadece ve sadece diyafragma açıklığını endoskopide tespit edebiliyorsanız belki o bir ipucu verebilir.